Uzungöl'de bir müze yaptık biz. E, bu müze yaparken bin dokuz yüz doksan üç yılında bizim dede evimiz çığa gitmişti. Uzungöl'de büyük bir çığ felaketi olmuştu. Biz bu müzenin içerisinde aynı evi yeniden yapmak istedik. Çünkü o ev aynı zamanda Uzungöl'ün bütün geleneksel mimarisinin içinde barındıran bir evdi. Yine aynı şekilde hiç çivi kullanmadan eski metotlarla göre aynı evi yaptık. O şekilde dizayn ettik. Ondan sonra biz o evi yapmışken biz babaannemizle dedemiz her zaman o evde böyle şöminenin başında oturan insanlardı. Ondan aklıma böyle bir fikir geldi. Bu evi yapmışken de yine şöminenin başına babaannemle dedemin balmumu heykellerini yapalım istedim. Böyle bir sürpriz yaptım babama, amcalarıma ve halama. Ee, çok da güzel oldu. Hem onlar burada yeniden e, hayat bulduğuna inanıyorum. Ve ilk halam, amcamlar ve babam beraber burada görmüştü onu. Çok ağlamıştılar çünkü aşırı derecede benzetti. Heykeltıraşımıza da buradan teşekkür ediyoruz. Birebir ellerinden tutun da her şeyine çok benziyor. Aynı zamanda biz bu heykelleri yine dedemin kullandığı bere, gözlük, tesbih, yelek, yine babaannemin kıyafetleri de kendi üzerindeydi. Aynı kıyafetler yeni balmumu heykellerin üzerinde yeniden bir hayat buldu. İlk başta zorlanıyorduk bu duruma alışmaya. Çünkü çok seviyorduk onları gerçekten. Ama artık bize güç veriyor. Her gördüğümüz zaman da biz de onları yeniden görmüş gibi moral buluyoruz.